Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yapısı bakımından ötekilerden farklı bir durum zarfı kullanılmıştır? Arkadaşlar, fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını buldurur. Sözcükler de yapılarına göre üçe ayrılır. Yapım eki almamış sözcükler basit, en az bir yapım eki almış sözcükler türemiş, iki sözcüğün kalıplaşmasıyla oluşmuş sözcükler ise birleşik yapılıdır diyoruz. Öncelikle seçeneklerdeki durum zarflarını bulup bunlardan yapısı farklı olanı belirlemeye çalışalım. Akşam saatlerinde birdenbire bastıran yağmur şehir trafiğini mahvetmişti. Şimdi burada geçen bastıran ifadesi an en sıfat fiil ekini almıştır. Dolayısıyla bu sözcük bir fiilimsidir. Şimdi bu fiilimsiye durum zarfını bulmak için bir soru yöneltiyorum. Nasıl bastıran? Birdenbire. Bu ifade bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir ve gördüğünüz gibi bu sözcük iki sözcükten oluşmaktadır. Yani arkadaşlar birleşik yapılıdır diyoruz. Öğrencilerin çoğu öğretmenlerinin verdiği soruları gelişigüzel çözmüştü. Çözmüştü ifadesi burada fiildir. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl çözmüştü? Gelişigüzel. Bu ifade bir fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Ve bu durum zarfı gördüğünüz gibi iki sözcüğün kalıplaşmasıyla oluşmuş birleşik yapılı bir sözcüktür. Dolayısıyla bu ikisinin yapısı aynı oldu arkadaşlar. Geçen gün rastgele tanıştığımız yaşlı adam babamın eski dostlarından biriymiş. Şimdi burada geçen tanıştığımız ifadesi dık dik sıfat fiil ekini almıştır. Yani arkadaşlar bir fiilimsidir. Yine bir durum zarfı bulmak için bu fiilimsiye sorumu yöneltiyorum. Nasıl tanıştığımız rastgele, gördüğünüz gibi bu ifade bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için durum zarfı görevindedir. Rast gelmek, rast ve gelmek sözcüklerinin kalıplaşarak birleşmesiyle oluşmuş birleşik yapılı bir sözcüktür. Dolayısıyla bunu da diğerleriyle aynı gruba aldık arkadaşlar. Etrafımızdaki sıcakkanlı insanlar başka şehirlere taşınınca kimsesiz kalmıştık. Kalmıştık ifadesi burada fiildir. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl kalmıştık? Kimsesiz. Bu ifade arkadaşlar durum zarfı görevinde bir ifade. Şimdi bu ifade dikkat ederseniz birleşik yapılı değildir. Kimse sözcüğüne sız siz dediğimiz isimden isim yapım eki gelmiştir. Yani bu sözcük arkadaşlar türemiş yapılıdır. Burada da durum zarfımız var. Ancak bu durum zarfımız birleşik yapılı değil, türemiş yapılıdır. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği olur. Diğer seçeneğe de bakalım.
Dağların arasında kızıllaşan güneş yerini yıldızlara bırakmak için gitgide küçülüyordu. Küçülüyordu ifadesi yine burada fiildir. Sorumu soruyorum. Nasıl küçülüyordu? Gitgide, bu ifade durum zarfı görevindedir. Gitgide sözcüğü gördüğünüz gibi iki sözcüğün kalıplaşıp birleşmesiyle oluşmuştur. Yani birleşik yapılıdır. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.